Karşınızdayız. Yepyeni ve güzel bir canlı yayın sohbet videomuza daha hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir e, Perşembe günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Bugün günlerden e, otuz Ekim iki bin yirmi beş Perşembe günü bu canlı yayın sohbet videomuzda sizlerle birlikte E K P S S gündemini özel olarak değerlendireceğiz. Engelli kamu personeli seçme sınavının e, gündeminde şu an itibariyle atamalarla ilgili bir herhangi bir e, net bir açıklama veya bir e, tarih şu an itibariyle maalesef yok. E, bakıldığı zaman şu ana kadar e, tabii ki de engelli kardeşlerimiz atamaları bekliyor. E, kolay bir durum değil. Yani e, bu sınava girip bu sınavdan e, en iyi puanı alıp atama beklemek gerçekten e, çok zor. E, bakıldığı zaman bizler e, bu sınavda e, çok başarılı bir şekilde e, sınavımızı iki bin yirmi dört yılında tamamladık. iki bin yirmi beş yılına geçtiğimiz e, bu dönemde, yani iki bin yirmi beş yılında şu ana kadar sadece tek bir atama yapıldı ve o atamaların sonucu da Şubat ayında biliyorsunuz açıklanmıştı ve Şubat ayından bu yanadır. E, bugün itibariyle Ekim'in artık son günlerindeyiz. Kasım ayına girmek üzereyiz. Yarın itibariyle Ekim ayını da bitiriyoruz. Şu ana kadar herhangi bir e, ikinci E K P S S ikinci atamalar ile ilgili bir Ö S Y M'nin Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi Kurumu'ndan gelen resmi bir açıklama, e, bir e, tarih yok. E, ama bakalım neler olacak göreceğiz. Tabii ki de E K P S S sınavı gün geçtikçe e, daha zorlaşan, e, yıllar geçtikçe e, daha önem verilmesi gereken bir sınav haline geldi. E, sadece e, bakıldığı zaman e, bu sınavda e, inanılmaz bir şekilde e, çalışmanız gerekiyor. Sınavı kazanabilmeniz için, e, sınavda en iyi puanı alabilmeniz için gerçekten e, bu sınava oturup güzel bir şekilde ders çalışmanız, planlı, sistemli bir şekilde ders çalışmanız gerekiyor. Gün geçtikçe e, daha zor bir hale geliyor. E, son dönemlerde biliyorsunuz atama sayılarında e, E K P S S sisteminde bir azalma var. Ama e, E K P S S sınavına giren engelli kardeşlerimizin e, sayısı oldukça fazla. Yani matematikte biz buna ters orantı diyoruz. Bir tarafta engelli kardeşlerimizin e, E K P S S sınavına e, girme sayısının artmasıyla beraber E K P S S'de atama sayılarının azalması burada e, matematikte e, oran orantı işlemini bizlere hatırlatıyor ve e, ters orantı, biri artarken diğeri azalıyorsa eğer e, bunu matematikte ters orantı diyoruz. Böyle bir e, denklem var. Oran orantı denklemi şeklinde de e, bu e, durumu ifade edebiliriz. E, bakıldığı zaman şu an itibariyle E, maalesef e, somut e, bir adım yok. E, atamalar ile ilgili atamaların ne zaman yapılacağına dair herhangi bir net açıklama şu an itibariyle yok. Tabii ki de bizler e, şu ana kadar E K P S S iki bin yirmi altı ikinci atamaları bekliyoruz ve bununla beraber e, ben kendim şahsen bizzat iki bin yirmi altı sınavına çalışıyorum. E, tabii ki de e, videomda da e, görmüşsünüzdür. Videolarımızda kitaplarımızı tanıttık. İki tane muhteşem elimde e, kaynak kitabı var. Ve o kitabı zaten sizlere daha önceki e, videolarımda da, kitap tanıtım videolarında da çıkmış sınav soruları, lise, orta öğretim ve e, zihinsel lise e, kitaplarını e, iki bin on ikiden iki bin yirmi dörde kadar yapılmış olan yedi tane sınav, yedi tane sınavın e, dokuz farklı seviyesinde çıkmış olan e, muhteşem e, kaynak kitaplarımızı Koca Kafa Yayınları'nın yine çıkarmış olduğu çıkmış, tüm e, çıkmış sınav soruları ve çözümleri kitabını sizlerle birlikte e, videolarımda e, tanıttım. O videolarımda e, izleyebilir. Kitap hakkındaki yorumlarınızı e, ve görüşlerinizi yorumlar ve görüşler kısmında değerlendirebilirsiniz. E, bakıldığı zaman gerçekten e, bizlere zorlu bir e, süreç bekliyor. Zorlu bir süreç derken e, çalışma anlamında daha iyi bir şekilde çalışıp e, daha iyi bir e, puan alarak e, atanmada, yani atama e, döneminde en e, güzel bir şekilde atanabilmek adına daha iyi bir şekilde özveriyle, e, daha gayretli, daha istekli, daha arzulu çalışmamız gerektiğini e, burada ifade etmek istiyorum. Çünkü ben üç defa e, E K P S S sınavına girdim. iki bin yirmi yılından bu yanadır E K P S S sınavlarına giriyorum ve bu sınavın e, kolay bir sınav olmadığını kendi girdiğim e, sınavlarda almış olduğum puanlarla birlikte tecrübe ettim ve e, özellikle zihinsel engelli lise, orta öğretim düzeyinden e, bu sınava giren kardeşlerimiz elbette ki bu sınavdan yüksek puan almak zorundalar. E, altmış soruluk e, bu sınavda E K P S S e, sınavında engelli kamu personeli seçme sınavında Ö S Y M'nin Ölçme Seçme Yerleştirme Merkezi'nin yapmış olduğu bu e, kurumsal sınavda, e, kamu sınavında sizlerin en az e, kamuya atanabilmeniz için, devlet memuru olabilmeniz için en az e, ilk atamada e, rahat bir şekilde atanabilmeniz için altmış soruluk bir sınavda en az elli iki ya da elli üç net e, yapmanız lazım. Yani elli iki ya da elli üç tane sınavda doğrunuzun olması lazım. Bu da en az doksan iki ya da doksan üç puan almanızı e, sağlıyor. Yani doksan iki ya da doksan üç puanı, yani doksan e, barajını E K P S S lise orta öğretim düzeyinde geçen engelli kardeşlerimiz zihinsel engelli lise orta öğretim grubunda atanabilme e, ihtimalleri, imkanları daha yüksek oluyor. Ama e, seksen ve yetmiş ve seksenin üzeri aldıysanız eğer atanma ihtimaliniz düşük oluyor. Yani elli ve ellinin üzerinde e, sınavda netler yapmanız gerekiyor. E K P S S sınavında ilk atamada atanabilmeniz için, e, ilk üç yüzüncü dört yüzüncü sıralarda yer alabilmeniz için bu da e, imkansız durum değil. Ama e, bakıldığı zaman kolay bir durumda değil. Yani böyle sınavlara çok daha önem vermeniz gerekiyor. Yani ben nasıl olsa engellilere yönelik bir sınav, bana e, çok kolay sorular e, sorabilirler diye bir düşünceye kapılmamanız lazım. Yani elbette ki kolay sorular e, yok mu? Kolay sorular var. Ama altmış sorunun altmışı da tamamen kolay değil. E, elbette ki içinde zor sorular ve orta seviye yapabileceğiniz düzeyde e, çok kolay sorular, orta seviye sorular, e, orta seviye sorular ve e, zor seviyede sorular da yer alıyor. Yani bakıldığı zaman e, kısacası şunu net bir şekilde ifade edebilirim. E, bu sınavda e, daha iyi bir e, puan alabilmeniz için e, güzel e, kaynaklarla e, çalışmanız lazım. Bu dönemde kitap bulmak gerçekten çok kolay. İnternete girdiğiniz zaman E K P S S'ye ait yayın evlerini araştırdığınız zaman bir sürü e, yayın evi ve E K P S S'ye yönelik e, kitaplar var. Hepsi de birbirinden farklı kitaplar ama e, benim burada sizlere nacizane e, tavsiyem e, doğru kaynaklar ve doğru kitaplar üzerinde seviyenize uygun, seviyenize ait, girebileceğiniz sınav düzeyine ve seviyenize ait kitaplar ile çalışmanız olacaktır. Ve bunun e, üzerinde de şunu söyleyebilirim. E, bu doğrultuda da ben E K P S S Koca Kafa yayınlarını, Koca Kafa Uzaktan Eğitim ve e, Koca Kafa yayınlarını tavsiye ediyorum. Çünkü e, ben iki bin yirmi dört yılında, yani geçen seneki sınavda ilk kez e, tecrübe etme e, fırsatı buldum. Koca Kafa yayınlarıyla ilk kez çalıştım ve gerçekten e, seksen yedi buçuk puan aldım. Biraz daha kendimi zorlayabilseydim, bir doksan iki doksan üç puan alabilseydim elbette ki atanabilme ihtimalim daha yüksek olacaktı ama bu şu anlama gelmiyor. Yani bizler E K P S S Koca Kafa yayınlarını aldık, e, başarısız olduk anlamına gelmiyor. E, bakıldığı zaman e, kitap gerçekten çok kaliteli kitapları var. E, Gazi Dağ hocamız önderliğinde E, matematik e, editörü, e, matematik öğretmeni Gazi Dağ hocamızın ve e, onun eşliğinde e, Koca Kafa Yayınları gerçekten e, Koca Kafa Yayın Evi güzel işler e, yapıyor. E, sınava yönelik güzel kitaplar çıkarıyor. Özellikle çıkmış sınav soru ve çözümleri kitaplarını, e, kitapları almanızı tavsiye ederim. Çünkü iki bin on iki yılından iki bin yirmi dört yılına kadar tüm çıkmış sınav soru ve çözümlerinin hem e, sınav soruları var hem de ayrıntılı çözümleri şıklarıyla beraber e, kitapta e, verilmiş. E, ben e, bu kitapları aldım. Şu an itibariyle çalışmaya başladım. Çoğu iki tane kitabın neredeyse zaten birisini bitirdim. Birisini de e, bitirmek üzereyim neredeyse. E, iki kitabın e, birisi zaten bitti. Diğerinin yarısı bitti. E, yani e, kitaplardan çok memnun kaldım. Asla ve asla bu e, kaynaktan, e, Koca Kafa Yayınları kaynağından çalıştığınız sürece e, pişman olmayacaksınız. Daha başarılı olacaksınız. Çünkü birebir e, sınavda Ö S Y M, e, E K P S S tarzındaki sınav soruları bu e, yayın evinde, Koca Kafa Yayınları'nda e, yer alıyor. E, kitapları oldukça kaliteli, genel kültür soruları e, ve güncel bilgiler soru-, soruları gayet güzel. Yapabileceğiniz tarzda sorular da var. Tabii ki de zorlanabileceğiniz tarzda sorular da var. Ama e, tabii ki de ben sizlere hemen e, kitabımızı tekrar şöyle e, videomuzda, canlı yayınımızda tekrar gösterelim. Diğer e, videolarımızı izlemeyenler için de hem e, bu canlı yayın videomuzda e, kitaplarımızı bir kez daha sizlere e, tanıtmış olalım sevgili izleyiciler. Şöyle hemen e, getirdim e, kitaplarımızı hemen e, sizlere şöyle tanıtalım sevgili izleyiciler. Burada e, şöyle ilk kitabımız e, orijinal sınav sorularının yer aldığı E K P S S iki bin on iki yılından itibaren çıkmış olan iki bin yirmi dört sınavına ait iki bin on iki ve iki bin yirmi dört arası tüm çıkmış sınav soruları ve çözümleri, zihinsel lise, ortaöğretim, ön lisans çıkmış sınav soruları ve çözümleri kitabı. Toplam kitabımızın içerisinde bin altı yüz seksen soru var. dört farklı seviyede hem zihinsel, e, lise zihinsel, ön lisans, işitme bir, genel görme, işitme iki, lise orta öğretim, e, şeklinde dört farklı seviyede, e, soru kalıpları ve bunların ayrıntılı çözümleri var. E, ve diyor ki hocamız çıkabilecek sınavdaki altmış soru ve, e, çok benzerleri ve aynılarının bu kitapta yer aldığını söylüyor. Gerçekten çok kaliteli, güzel bir kitap. Kesinlikle bu kitabı özellikle zihinsel engelli, lise orta öğretim düzeyinden sınava girecekseniz bu kitap, e, tamamen size göre, e, size çok uygun bir kitap, yapabileceğiniz seviye bir kitap. Bu kitabı almanızı tavsiye ederim. E, diyorsanız ki ben, e, E K P S S'de e, lise orta öğretimden, yani e, bakıldığı zaman e, ön lisanstan sınava gireceğim, işitme ön lisanstan sınava gireceğim, işitme engelliyim. E, bu kitabı alabilirsiniz. Bu kitapta lise orta öğretim düzeyinde iki bin on ikiden iki bin yirmi dörde kadar tüm çıkmış sınav sorularının yedi tane yapılmış olan sınav sorularının tamamının e, sınav soruları ve çözümleri, ayrıntılı çözümleri bu kitabımızın içerisinde yer alıyor. Bu kitabımızda da aynı şekilde beş yüz kırk sekiz sayfadan oluşuyor ve bin altı yüz seksen soru var. E, bütün sınav e, soru ve çözümlerinin yer aldığı muhteşem bir kaynak. Tabi bu zihinsel e, lise orta öğretim düzeyine göre biraz daha e, zor seviye, bir e, tık üstü zor seviye bir kitap ama işitme engelli olarak e, bu sınava girecekseniz eğer bu kitabı almanızı kesinlikle sizlere tavsiye ederim sevgili izleyiciler diyelim ve e, bu kitabımızı tanıdıktan sonra sohbetimize devam edelim. Yani bakıldığı zaman e, doğru kaynak üzerinde çalıştığınız zaman e, başarılı olabilirsiniz ve ben e, şunu da sizlere tavsiye ediyorum. Sadece bir e, kitap üzerinden değil, yani bir tüm dersler e, işte Türkçe, tarih, vatandaşlık, coğrafya, matematik şeklinde değil. E, bunların işte e, ardından soru bankaları kitapları, konu anlatım, e, konu anlatım kitapları, soru bankaları kitapları, deneme sınavları, e, deneme sınav e, kitapçıklarını almanızı kesinlikle tavsiye ederim. Çünkü e, bu e, Koca Kafa Yayınları'nın bu e, deneme sınavlarını ve bir tık e, matematik kitabını, konu anlatımlı soru bankaları ve çözümlü soru bankaları kitaplarını aldığınız zaman daha başarılı olacaksınız. Asla pişman olmayacaksınız. Tam tersi mutlu olacaksınız. Çünkü kitapları gerçekten çok kaliteli, çok güzel soruların, kaliteli soruların yer aldığı ve cevap anahtarlarının ayrıntılı bir şekilde çözümlerinin yer aldığı bir kitap diyelim. Ve e, böylelikle de bir canlı yayın videomuzu daha tamamlamış olalım. Sizlerle birlikte E K P S S gündemini özel olarak değerlendirdik. iki bin yirmi altı sınavına e, nasıl çalışmalıyız? Hangi kaynaklardan bu sınava hazırlanmalıyız? E, hangi kaynaklardan çalışırsak daha başarılı oluruz? Videomuzda sizlerle birlikte canlı yayın videomuzda e, bu e, konulara değindik. E, bu e, durumu değerlendirdik. Şu ana kadar E K P S S gündemi bu şekilde. iki bin yirmi altı yılına hazırlanan kardeşlerimiz, ilk kez girecek olan kardeşlerimize Allah zihin açıklığı versin diyorum ve başarılar diliyorum. Aynı şekilde E K P S S iki bin yirmi altı ikinci atamaları bekleyen ve atanabilme ihtimali yüksek olan kardeşlerimiz adına da ikinci atamaların inşallah en kısa zamanda yapılması ve hayırlara vesile olmasını ikinci atamaların şimdiden e, niyaz ediyorum diyelim ve Bir canlı yayın videomuzu daha tamamlıyoruz. Bu videomuzu birazdan izleyebilir. Sizler de canlı yayın videomuzdaki e, tanı, göstermiş olduğumuz kitaplarımız hakkındaki yorumlarınızı ve E K P S S gündemine dair kendi düşüncelerinizi yorumlar ve görüşler kısmında bekliyorum. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir Perşembe günü olmasını siz değerli izleyenlerime temenni ediyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bizlere de asla ve asla az önce de belirttiğim gibi E K P S S iki bin yirmi altı iki bin yirmi dört sınavının ikinci atamaları için şimdiden dua etmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.